Üsküdar yönündeyiz Rıza Baba. Plakayı göremedik hala. Kesin bir tarif alamıyor muyuz?
Şimdilik bu kadarını biliyoruz. Mobese'yle de irtibattayız. Gözünüzü dört açın Hüsnü. Ha, bir de Murat'a dikkat et, tamam mı?
Tamam Rıza Baba, tamam. Aylin arıyor baba. Bakmam lazım. Evet Aylin.
Araç yön değiştirdi. Üstünüze geliyor.
Anlaşıldı, hatta kal. Murat, Sinan, dikkatli olun ha. Araç üzerimize geliyormuş.
Şahin Bey kısmamış lan, yağdırmış ha.
Kısmasın bir zahmet. Polis bulursa evimizi belleyecek.
Yavaş bulsunlar. Bir alem ayarlayalım mı lan akşama?
Bakarız bakarız.
Sinan bir şey görüyor musun?
Yok. Abi yolu kapatsak mı ya?
Zaman kaybederiz ya.
O Gökhan! Gökhan dur! Dön! Hadi dön! Çabuk çabuk! Bas bas! Üstündekiler çok kalınmış güzelim. Rahat edemezsin öyle.
Biz daha yakınız Hüsnü. Evin yerinden emin miyiz?
Bana bak, o adres bir yanlış çıksın seni bulamazlar oğlum. Göz altında kaybolursun, anladın mı? Eminiz Rıza Baba.
Uzatmayalım diyorsun ha? Peki, öyle olsun.
Öldüreceğim oğlum seni.
Kapa çeneni. Ne oldu sarışın? Sesin kesildi. Şaşırtıyorsun ama beni. Yoruldun mu yoksa? Ha?
Polis kal orada, kal orada, kal. Kaçma! Kaçma polis! Bırak silahını!
Kaçırmayın Mesut. Kaçırmayın.
Rıza Baba.
İyi misin sen?
Az kaldı kardeşim, sık dişini.
Murat, duyuyor musun?
Evet Rıza Baba.
Zeynep yanımızda ve güvende. Sapasağlam, merak etme.
Şahin?
O kaçtı. Peşindeyiz. Bak, Zeynep'in sesini duy istersen.
Zeynep!
Murat. İyiyim ben. Merak etme ha.
Tamam Zeynep. Şükürler olsun.
Ne oldu?
Şahin kaçtı Rıza Baba.
Allah kahretsin.
Şahin orada. Gökhan git, devam et.
Zeynep. Bir şeyin yok ya.
İyiyim iyiyim sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İkiniz de daha dikkatli olacaksınız. Bizi bu kadar korkutmaya hakkınız yok, tamam mı?
Haklısınız amirim.
Zeynep! Zeynep!
Murat!
Zeynep! Bir daha hiç yalnız bırakmayacağım seni. Affet beni Zeynep.
Tamam Hüsnü abi. Tamam, geçmiş olsun. Ömer. Ömer. Hadi geldik, kalk canım. Hadi geldik, kalk. Hey. Beni öpmeden nereye gidiyorsun?
İyi geceler.
İyi geceler.
Benim omlette mantar olmasın. Tabii efendim.
Bana bir ıspanaklı börek, yanında da yoğurt.
Tabii.
He.
Siz?
Tost istiyorum ben ama kepekli ekmeği lütfen.
Tabii efendim.
Baloncunun adresi tespit edildi. Biz Ali ile adamın evine geçiyoruz. Çocuk şubeden komiser Tufan mekanda. Abi siz ne durumdasınız?
İyiyiz be Sinancığım, iyiyiz.
Siz efendim?
Üzerinize afiyet.
Salata alayım ben de.
Rıza Baba da eksik olmasın.
Salata.
Bir de portakal suyu.
Çocuklar dedi. Buradaki çömezlerle ben idare ederim dedi.
Portakal suyu.
O çömezler de siz oluyorsunuz.
Buyurun
Sen ve yanındaki o lale.
Hoş bulduk.
<laughs> Vallahi öğlene kadar moral izni anlayacaksın. Biz de yayıldık tabii ya. Yalnız karar veremedim ya. Sahanlı yumurtayı sucuklu mu söylesem pastırmalı mı? Bana bir akıl versene ne olur ya, ne olur ne olur.
Abi bir saniye. Sen benim abim olmasan söylerdim ben sana ne yiyeceğini ama söyleyemiyorum. Ben sana nasıl yersen ye diyeyim, gerisini sen anla ya.
Terbiyesiz yürü. Ense tıraşını görelim. Yürü çömez hadi kapa kapa.
Dalga geçiyorlar değil mi?
Hem de nasıl oğlum?
Ömer nasıl? Toplayabildin mi bari? Çocuklar daha kolay atlatıyorlar. Aa, Melek geldi.
Vallahi ben buranın en güzel yemeğini söyledim Hüsnü.
Selam.
Merhaba.
Sen de benim
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Şunlar siz ne söylediniz ya? Bak.
Geçin böyle.
Hüsnü abi, Aylin.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Memnun oldum. Ne haber Koray? İyidir, sağ ol. Merhaba Koray.
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz siparişleri verdik. Çağıralım hemen. Bakar mısınız? Buyurun efendim.
Aa evet, çok açız.
Buyurun.
Yemekler güzel, bir bak.
Hadi ya.
Ne alırsınız efendim?
Nereye usta?
Ben omlet söyledim.
Ben bir telefon edeceğim ya. Şefim.
Siz ne söylediniz? Ben karar veremedim.
Benim böreği dışarıya bir zahmet, tamam mı? Arabadayım ben.
Baş üstüne efendim.
Menemeni de güzelmiş.
Bu herifin işi ne burada ya?
Salata söyledim.
Olur tamam.
Börek var, börek.
Siparişlerinizi hemen getiriyorum efendim.
Gayet güzel.